Muhammed Seyfüddin Sirhindi rahmetullahi aleyh bin altı yüz otuz dokuz bin altı yüz seksen dört. Muhammed Masum Hazretlerinin beşinci oğlu olan Muhammed Seyfüddin rahmetullahi aleyh, Hicri bin kırk dokuz, miladi bin altı yüz otuz dokuz senesinde Sirhind'de dünyaya geldi. Tahsil yaşına ulaşınca evvela Kur'an-ı Kerim'i hıfzetti. Sonra amcasının yanında akli ve nakli ilimleri tahsil etti. Kısa zamanda büyük ilerleme kaydetti. Kalbe ait ilimleri de zamanın en büyük alimlerinden olan muhterem babasının hizmet ve sohbetinde elde etti. Pek ulvi makamlara ulaştı. Feyz ve bereketi cihana yayıldı. Sultanı irşad etmesi. Zamanın sultanı, kumandanlar ve devlet adamları, onun ilim ve faziletinden istifade eder ve kendisine çok hürmet gösterirlerdi. Şeyh Seyfüddin rahmetullahi aleyh, emri bil marufa çok ehemmiyet verir ve bid'atlerle mücadele ederdi. Muhterem babasının emriyle, Sultan Alemgir Evrengzib'in manevi terbiyesi için Delhi'ye geldiğinde, şehrin kapısında resimler görmüştü. İki azgın fil ve üzerinde bu filleri zapt etmeye çalışan iki heybetli pehlivan vardı. Şeyh Seyfüddin Hazretleri, batıl inançların sembolü olan bu tabloları oradan indirtip yok ettirmeden şehre girmedi. Memlekette yaygınlaşan pek çok bid'ati, sultanla olan sohbetlerinde dile getirerek hepsini ortadan kaldırttı. İslam Hindistan'da o kadar kuvvetlendi ki, daha evvel böyle bir devir yaşanmamıştı. Bid'at ehli rezil rüsva olup, hiçbir yerde kabul görmez oldular. Bir gün sultan onu hususi bahçesine davet etmişti. Bahçenin ortasında gayet süslü bir havuz vardı. Havuzun kenarında altından balık şekilleri olup, gözleri yakut ve elmas gibi kıymetli taşlardan yapılmıştı. Şeyh oturmak için sultanın yanına gelince, evvela o suretlerin kırılıp ortadan kaldırılmasını istedi. İslam'ın hoş görmediği bu tür şeyler temizlendikten sonra gelip oraya oturdu. Evliyalıktan nasibi olan sultan, onun bu hareketlerinden memnun kalıyor ve "Allah'ım, benim zamanımda böyle sevgili kullarını var ettiğin için sana nihayetsiz hamdü senalar olsun" diyerek şükrediyordu.
Şeyh Seyfüddin rahmetullahi aleyh, sultanın manevi hallerini ve kat ettiği merhaleleri babasına bildirir, ondan gelen talimata göre hareket ederdi. Sultanla uzun uzun sohbetler ve toplantılar yapar, babasının bazı ağır ifadeli mektuplarını ona okuyup izah ederdi. Padişah da bütün samimiyetiyle bunları dinlerdi. Şeyh Seyfüddin rahmetullahi aleyh, sultanın yanında bulunarak İslami esasların tatbiki ve sünnet-i seniyyenin ihyası için gayret etmiştir. Uzakta olduğu zamanlarda da mektuplar yazmıştır. Onun mektuplarının toplandığı Mektubat-ı Seyfiye isimli eserde, sultana yazılmış on sekiz mektup bulunmaktadır. Sultan, üstadının telkinleriyle gecelerini ibadetle ihya eder ve ömrünü Allah yolunda cihada sarf ederdi. Hatta ilerlemiş yaşına rağmen Kur'an-ı Kerim'i ezberlemişti. Sultan Alemgir'in memleketi elli sene adaletle idare etmesinin altında yatan sır, böyle mübarek bir üstada samimiyetle itaat ederek Allah yolunda gayret etmesiydi. Sultan, adaleti hakkıyla tevzi edebilmek için, Hanefi fıkıh kitaplarında dağınık halde bulunan kuvvetli görüşlerin hüküm ve fetvalara esas olacak şekilde yeniden tasnif ve tanzim edilmesini emretti. Bu maksatla kırk kişilik bir heyet teşekkül ettirdi. Bu alimlerin ortak çalışmasıyla bin altı yüz altmış dört bin altı yüz yetmiş iki seneleri arasında El-Fetâvel Hindiyye Alemgiriye adlı eser kaleme alındı. Fetvalar için çokça tercih edilen ve kuvvetli rivayetlere dayanan görüşler esas alındı. Sultan ilmi çalışmalara bizzat nezaret etti ve eserin hazırlanması için çok büyük meblağlar harcadı. Eser tamamlandıktan sonra sultanın emriyle devletin resmi makamlarınca tatbike konuldu. El-Fetâvel Hindiyye, Hint-Türk devletlerinde asırlarca İslam adli ve idari sistemine esas teşkil etmiştir. Hemen hemen İslam dünyasının her tarafında görülen muhtelif hukuki düzenleme ve kanunlaştırma faaliyetlerinde ve İslam hukukuyla alakalı diğer araştırmalarda başvurulan temel kaynaklardan biri olmuştur.
Faziletleri. Şeyh Seyfüddin Hazretlerinin huzuru daima kalabalık olurdu. O kadar ki bir gün padişahın oğlu Muhammed Azam Şah, teveccühüne mazhar olmak için huzuruna gelince, kapıdaki kalabalığın arasından geçmek için çok zahmet ve güçlük çekti. Hatta kalabalıkta sarığı başından düştü, elbisesi bir yere takıldı. Hazretin huzuruna güçlükle varıp teveccühüne ve feyizli nazarına mazhar oldu. Babasının yanına dönünce yaşadıklarını anlattı. Sultan buna çok sevindi ve "Elhamdülillah ki benim memleketimde sultanların ve evlatlarının bile huzuruna güçlükle çıkabileceği büyük bir veli bulunuyor" dedi. Şeyh Seyfüddin rahmetullahi aleyh, ağabeylerine ve kardeşlerine çok hürmet eder, onların haklarına fazlasıyla riayet ederdi. Bir gün aynı şehzade kendisini davet etmişti. Ağabeylerinden biri de bu davetteydi. Yemek gelince padişahın oğlu ibriği ve leğeni getirip Hazretin ellerine su dökmeye hazırlandı. Hazret onun elinden ibriği alıp ağabeyinin eline su döktü. Sonra ibriği şehzadeye verip kendisi ve diğerleri ellerini yıkadılar. Hiç şüphesiz ki bu hadise onun tevazu ve hiçlikte de zirve olduğunu göstermekteydi. Şeyh Seyfüddin rahmetullahi aleyh, manevi heybet ve haşmet sahibi bir hak dostuydu. Sultanlar ve emirler onun meclisinde hürmetle ayakta bekler, ondan evvel oturmaktan teeddüp ederlerdi. Zahiri ve batıni ilimlerde zirve, zühd, takva ve sünnet-i seniyyeye ittiba hususunda meşhur olup, lakabı Muhyis Sünne, yani sünnet-i seniyyeyi ihya edendi. Feyz ve ruhaniyet dolu huzurlarına çıkmakla şereflenen kafirlerden, facirlerden ve fasıklardan niceleri hidayete erip, onun huzurundan tövbe ve istiğfar ederek dönerdi. Dünyayı seven ve dünyalık isteyenlerle beraber olmaktan şiddetle sakınırdı. Sohbet meclislerinde daha çok zikir, tefekkür ve murakabe ile meşgul olurdu.
Kendisinden istifade etmek için her gün huzuruna sayısız derviş gelirdi. Hepsine de yemek ikram ederdi. Bu derece bol nimetler içinde olmalarına rağmen, müritleri yüksek makam ve kerametlere nail olurlardı. Buna şaşıran kimselere şöyle buyururdu. Şiddetli bir riyazat, mücahede ve zühd hayatı, kişiyi keramet ve tasarruf sahibi kılar. Bizim maksadımızsa keramet sahibi olmak değil, ancak zikre devam, Allah'a teveccüh, sünnete bağlılık ve daha fazla feyz ve ruhaniyete nail olmaktır. Şeyh Seyfüddin rahmetullahi aleyh, kırk yedi yaşındayken, Hicri bin doksan altı senesinde vefat etti. Kabri şerifleri Sirhint'tedir. Hikmetli sözlerinden. Allah Teala kullarına hiç dert ve elem vermeseydi, insanlar ona ibadetten ve zikirden gafil kalırlardı. İnsanın iki cihan saadetine ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuşabilmesi için, ibadet, taat ve zikirden geri kalmaması şarttır. Allah'ın rahmetine ise herkes muhtaçtır. Bu durumda iyi düşününce, dert ve sıkıntıların aslında birer nimet ve insanı Allah'a çeken birer kement olduğu anlaşılır. Çok eski bir düşman olan bu alçak dünya, ister dostu ister düşmanı olsun, hiç kimseyi kendi haline bırakmaz ve hiç kimseye acımaz. Herkesi aldatarak nihayetinde vefasızca ve ebediyen insanı terk edip gider. Akıllı o kişidir ki, şu birkaç günlük ömründe Allah Teala'ya kulluk ederek, onun vaad ettiği sonsuz saadet yolunu tutar. Saadet topu ortaya kondu. Topu kapan yok. Erlere ne oldu?